Gel kay bakalım topların içine. Bekle, arkadaşın kaysın, bekle. Kay şimdi. Şeref, kocaman toplar var, baksana bir sürü. Hadi gir içine, fırlat bakalım biraz. Yüz bakalım. <laughs> Bana bak bakayım Şeref. Güzel mi? Kardeşine gitti, gelecek şimdi o. Mağazaya gitti onlar. Mağazaya girdiler. Gelecek, ayakkabı bakıyor. Hadi oyna sen. <laughs> Şeref, kay bir daha. Koş kay koş. Kay kay koş. Çıkabiliyor musun? Hadi çık bakalım. Şeref. Geldi. Gel bakalım. Yavaş in. Devam edecek misin? Hadi kule yap. Kule yap bakalım hadi. Şeref, sonra buna binelim mi? Sonra buna binelim mi? Bak şu zıp zıpa.
Hayır, ayrı ayrı her şeye gidemeyiz tatlım.
Hadi kocaman yap. Şeref bak burada da var. Bunu koysana en tepeye. Şeref. Bak burada anneciğim, bak burada. Şurada bak. Şeref. Bak orada. Onu en tepeye koy. Öyle koy. Hadi kule yap. Getir bana, hadi gel. Şeref, kaydıraktan kaydır topları. Kalkamıyor musun? Hadi ver. Ver ver ver. Ver, tuttum ben. Hadi sen kay, ben seni vurayım. Tamam mı? Kay sen.
Hayır yapma.
E sen at dedin. Gel kay, arkadaşın da kaysın. Çekil oradan Şeref. Çekil oradan. Heh, aferin.
Yakaladım seni. Hayır atma bana. Dışarı kaçar. Ay ver ben sana atayım. Şş, gel buradan kaydırsana oradan. Hadi kaydır hepsini merdivenden. Ay kaykaydan. Buradan kaydır gel. Hepsini kaydır. Sen çık ben sana vereyim. Hadi. Hadi çık. Yavaş çık. Gidemedim bir türlü. Yavaş çık hadi. Şeref <laughs> ışığı buldu. Elleme ona gel. Çık oradan. Elleme tamam gel. Hadi kaydıralım artık hadi. Yavaş yavaş çık. Hadi bekliyorum seni. Şeref gelecek şimdi kaykaydan. Topları kaydıracak. Geldi. Kaydır. Wow. <laughs> Çok iyiydin. Çak. Bak burada pencere var Şeref. Bak. Çak. Neyi alacaksın? Hayır yıkılır burası yıkılır. Burası yıkılır. Gel buradan gel. Hadi top. Tut beni düşme. Tut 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 tut. Tut beni. Aa düştü düştü düştü. <laughs>